Aman tanrım, hiçbir şey bilmiyorum.
Yalnız
Beni yeterince zor duruma soktunuz.
sen devam et. Her şey yoluna girecek Fredo. Ponticelli anlaşma yapmaya hazır olduğunu söylüyor. Ben de yalnız mı gelecek yoksa adamlarını da getirecek mi onu bilmek istiyorum.
Bana yalan söylediniz. Artık beni aramanı istemiyorum.
Kardeşin konuştuğumuzu öğrenmeyecek.
Neden söz ettiğini bilmiyorum.
Kimdi o?
Ee, yanlış numara.
Frank, benim adamım yok.
Arabada bekle Çiçi.
Emin misin?
Her şey yolunda Çiçi. Bu nedir Rosato?
Yeni anlaşmamız için bir uğur diyelim. Richie, bize birer içki ver. Evet, kararın hepimizi çok mutlu etti Frankie. Buna pişman olmayacaksın.
Bu hoşuma gitmedi Rosato. Bunu hakaret kabul ediyorum.
Michael Corleone selam gönderdi.
Bırakın beni!
Başını tut. Kapat şu kahrolası kapıyı! Kapat dedim!
Bir polis.
Hey Rich, burası karanlık. Açık mı, kapalı mı?
Hey, ben sadece biraz temizlik yapayım demiştim. Sorun nedir?
Yerde bir şey mi var?
Carmine, hayır hayır, burada olmaz, burada olmaz, olmaz Carmine, bırak gitsin lütfen, bırak Carmine.
Anthony! Gidelim, acele edelim.
Orayı açarsan serseri senin kafanı uçururum. Carmine!
Ah Freddy, seni görmek ne güzel.
O nasıl?
Çok iyi. Arka tarafta. Hadi kızlar, yürüyüşe çıkın ha.
İyi de bu yürüyüş nereden çıktı şimdi?
Bu odada.
Önce yalnız konuşmak istiyorum.
Toz ol hadi.
Yardım edebilirim senatör.
Hagen, dinle beni. Ben asla...
Hayır, önemli değil.
Ben, ben bir şey yapmadım.
Önemli değil. Çok şanslısınız. Burayı benim kardeşim Fredo işletiyor. Herkesten önce o aradı. Eğer başka bir yerde olsaydı size yardım edemezdik.
Uyandığım zaman yerde yatıyordum. Bunun nasıl olduğunu bilmiyorum.
Hatırlamıyor musunuz?
Ben bayılmışım. Ben, ben hallederim. Sadece bir oyundu. Tanrım. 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 Aman Tanrım. Tanrım. Bilmiyorum ben neden hatırlayamadığımı hiç anlayamıyorum.
Hatırlamak zorunda değilsiniz. Sadece dediğimi yapın. Biraz sonra büronuzu arayacağız. Yarın öğleden sonra geleceğinizi söyleyeceğiz. Michael Corleone'nin Tahoe'daki evinde kalmaya karar verdiğinizi söyleyeceğiz.
Şimdi hatırlıyorum. O kız gülüyordu. Daha önce de yaptık. Ben, ben o kıza asla zarar veremeyeceğimi biliyorum.
Bu kızın bir ailesi yok. Hiç kimse burada çalıştığını bilmiyor. Hiç var olmamış gibi olacak. Hepsi bizim dostluğumuza bağlı.
Evet.
Özür dilerim Bayan Corleone, geçmenize izin veremem.
Ben sadece çarşıya gidiyorum.
Bize bir liste verirseniz istediğiniz her şeyi alırız.
Bunlar kimin emri?
Bay Hagen efendim, şimdi kendi gelir.
Tamam mı? Demek ki Bay Hagen'la konuşmak zorundayım.
Bunu açıklamak istiyordum ama Carlton City'de bir işim vardı. Michael bunu güvenliğiniz için istedi. Biz ihtiyacınız olan her şeyi karşılarız.
Anlıyorum. Yani evde kalmak zorundayım.
Hayır ama bahçe içinde kalman iyi olur.
Tom, ben çocukları gelecek hafta New England'a götürecektim.
İptal edildi.
Yani bu evde hapis miyim?
Biz konuya böyle bakmıyoruz.
Pekala. Hadi çocuklar, eve geri dönüyoruz.
Joe.
Çok değerli misafirlerimiz, Havana'ya hoş geldiniz dememe izin veriniz lütfen. İzninizle bu seçkin Amerikalı sanayicilere teşekkür etmek istiyorum. Küba ile çalışmaya devam ettikleri için. Tarihinin en refah dönemini yaşayan Küba ile çalıştıkları için. Bay William Shaw, General Fruit şirketinin temsilcisi. Fred Congrol ve Bay Dant, Birleşik Telefon ve Telgraf Şirketi adına. Bay Petty, Pan Amerikan Maden İşletmesi'nin bölge müdür yardımcısı. Bay Robert Allen, Güney Amerika Şeker Şirketi. Ve Nevada'dan Bay Michael Corleone, turizm ve eğlence sektöründeki ortaklarımızın temsilcisi. Florida'dan eski bir dostum ve ortağımız, Bay Hyman Roth. Bu arada Birleşik Telefon ve Telgraf Şirketi'ne bu güzel Noel armağanları için teşekkür etmek istiyorum.
Saf altın bir telefon. Belki sizler de bu armağana bakmak istersiniz.
Sayın Başkan, belki şu isyancılarla ilgili konuyu tartışmak istersiniz.
Evet.
Bunun bizim işimize ne gibi bir etkisi olabilir?
Çok ağırmış.
Tabii ki isyancılar Las Villas'ta oldukça etkileyici bir kampanya yürütmelerine rağmen bir konuda emin olmanızı istiyorum.
Gerçekten ağırmış.
Ekibimle ben size güvence veriyoruz. Yeni yıla girmeden önce isyancıları mutlaka Santa Clara'dan çıkartmış olacağız.